İskender Büyük geliyormuş.
Oh, gel bakalım Hakan'ım. Bana biat et. Elindeki belgeleri, bilgileri, sırları bana ver. Bu senin son ve tek şansın.
Ben bu adamı daha önce gördüm.
Nerede gördün abi?
Aslan Bey'in yanında.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş. Polat Alemdar sandığımdan daha akıllı biri. Herkes görmüş de o ateşi en yakın dostun görememiş.
Seni o ateşin içine atıp yakacağım.
Şimdi!
Efendim, Polat Alemdar'ı yakaladık.
Getir buraya Nazım'ı. İşkenceyle konuşmaz bu adam. Sık kafasına.
Bir daha dene Nazım'ı. Yürü İskender'im, yürü.
Filden büyük fil avcısı var.
Fil avcısından da büyük Allah var.
Bakalım onun yaktığı ateş mi büyük olacak? İskender'in yaktığı mı büyük? Gel Polat, gel. Çevir yüzünü göreyim adamım. Senin kafanı mengeneye alırım. İsimleri teker teker ağzından dökerim. Ya el birliğiyle memleketin huzur ve güveni için birlikte çalışacağız ya da yok olacaksın.
Ya da ne? Padişahım çok yaşa.
Biz eğer birlik olmazsak bu adamlar seni de beni de öldürecek. Kızıma ömrünün sonuna kadar bakmanı istiyorum. Aptal herif! Kurşuna diz beni! Sakın ipe çekme! Öldüreceksen asker gibi öldür.